Yukarıda verilen şekilde D iki ve D üç doğruları paralel olarak verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi yanlıştır? Baktığımızda iki tane paralel doğru verilmiş ve bu doğruları kesen üçüncü bir D doğrusu verilmiş. Buna göre şeklimize baktığımızda A seçeneğinde diyor ki A ve M açıları dış ters açılardır. Dış ters açılar demek dışta olacak ve birbirinin ters yönlere bakmış olacak. A açısı baktığımızda dışarıda bu tarafa bakıyor ve diğer açımız M harfi de aynı şekilde dış tarafta ve ters yönlere bakıyor. Dolayısıyla A ve M hem dış hem de ters açı olduğu için dış ters açı diyebiliriz. B şıkkında C ve K iç ters açılardır. Baktığımızda C açımız içeride ve K açımız da içeride. C açımız hangi tarafa bakıyor? Bu tarafa bakıyor değil mi? Ve K açımız da onun tersi olan yöne bakıyor. O zaman hem iç tarafta olduğu için ve hem de ters olduğu için C ve K iç ters açılar olduğunu söyleyebiliriz. Devam ediyoruz. C seçeneğinde diyor ki D açısı ve N açısı yöndeş açılardır. Yöndeş açı neydi? Aynı yöne bakan açılar demektir. D açımız yukarıya bakıyor ve N açımız da yine aynı şekilde yukarıya bakıyor. Onu da yeşille çizelim. Demek ki D açımız burada ve N açımız da burada. İkisi de aynı yöne baktığı için yöndeş açılardır. Ve yöndeş açıların ölçüleri eşittir. Doğru. Son olarak K ve L ters açılardır diyor. K açımız burada kırmızıyla gösterilen ve diğer açımızda L açısına baktığımızda buradaki açı, L'nin de yönüne baktığımızda acaba K açısının yönü bu taraf, L de bu taraf, aşağı taraf, ters açılar mı? Hayır değil. Bunlar doğru açılardır. İkisinin toplamı yüz seksen olduğu için daha doğrusu e, bütünler açı diyebiliriz. O zaman yanlış olan seçeneğimiz D seçeneği.